Aman melekler kavur balıkları.
Coşkun Sabah diyoruz efendim.
Aşığım sana doyamıyorum.
Saba Tümer.
Çok güzel gülüyorsun dedi. Gül dedi, rahat bırak kendini.
Okan Bayülgen efendim.
İnsanlar pazar günü kalktılar aynı şeyi seyretmiş olarak. Bu artık kurşuna kafa atmış bir adamın hikayesi değil, bu genç bir adam bile yapamayacağı bir şey.
Linet.
Batarken ufukta bir akşam güneşi.
Sen de yaşadın.
Seninle tattım böyle bir aşk.
Allah Allah.
Sevdalar boşuna, ne bu sevdalar boşuna. Ben alırım,
İbo Show yeni bölümüyle Cumartesi Star'da.